Sayın seyirciler, hiç aklımıza gelmezdi maskenin hayatımızın bir parçası olacağı, pandemi süreciyle birlikte vazgeçilmezimiz olacağı. Çeşit çeşit maske var tabii, kimi şeklen kimi de işlevsel anlamda. Şimdi ekranınıza getireceğimiz maske çok daha farklı, teknolojik. Fiyatıyla da kendini zaten diğer maskelerden ayırıyor. Peki fonksiyonu ne? İşte ayrıntılar.
Yolda, otobüste, kapalı mekanlarda, kısacası her yerde maske artık hayatın bir parçası. Türk mühendisler kumaş maskelere dijital bir dokunuş yaptı, elektronik maske geliştirdi.
Bu süreçte yaşadığımız solunum performansımızdaki kaybı ortadan kaldırabilmek için geliştirdiğimiz bir ürün aslında elektronik maske.
Kumaş maskelerin verdiği rahatsızlığı önlemek için tasarlandı e-maskeler.
Nefes alamıyorum şikayetleriyle çok fazla insanlar gelmeye başladı.
Maske takarken nefesim kesiliyor, bunalıyorum, daralıyorum diyenleriniz vardır. Tabii ki maskeyi her türlü takacağız ancak Türk mühendisler maskedeki o olumsuzlukları gidermek için devreye girdi ve içeriye temiz havayı veren ve kirli havayı da dışarıya çıkaran elektronik bir maske geliştirdi.
Antibakteriyel filtre sayesinde vakumladığı havayı, filtre ettiği havayı iç bölgede hapsediyor.
Havayı temizleyip içeri veriyor, kirli havayı dışarı atıyor.
Şu tahliye valfiyle de kirli havanın dışarıya çıkmasını sağlıyor. Yaklaşık 1 saatlik şarjla 6 saatlik kullanımı beraberinde getirmekte. Ürünü hem kulağa takabileceğiniz gibi ense arkasından da sabitleyebilirsiniz. Şu şekilde taktıktan sonra burada bulunan butonla bu birinci kademe, artık içeride temiz havayı hissedebiliyorum. Bir kademe daha arttırdığınızda içeride yoğun bir şekilde temiz hava hissedebiliyorum ve çok rahatlıkla teneffüs edebiliyorum.
Elektronik maskeler 430 liradan satılıyor. Ürün ayrıca birçok ülkeye ihraç ediliyor.
Şu an satışlarımız devam ediyor. Aynı şekilde ihracatımız devam ediyor. Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesine ihracatımızı gerçekleştirdik.